Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Cursed Island oynuyoruz. Yani lanetli adalar Türkçesi. Lanetli adalarda adaların bazılarında bazı felaketler oluyor. Onlar da nasıl desem hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Mesela şöyle gösterelim. Her elde bir su geliyor, yani yere gidemiyorsunuz, adalarda kalıyorsunuz. Şimdi mesela orada hortum çıktı. Adam UFO almış. Aa, ne oldu bana? Duvara girdim. Görünmez duvara girdim ben. Süpermen'im. Artık ben bir Süpermen'im. Ne oluyor bana? Şurada hediye kutusu var, ona tıklayayım bakayım. Ha. Kodlamış. Ya ben burada kaldım. Adam benim tepeme falan çıkıyor. <laughs> Ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamadım. Bizim özel gücümüz falan var mı ya? Şuradan bakalım. Shop diyelim. Hiç yok. Para 129 var. Kılıç alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz. Bunu alabiliyoruz. Bunu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Şundan bir tane alalım. Bir tane de sağlık alalım. Tamam. Inventory diyelim. Tamam, zaten bu ikisi gelmiş buraya. Ya ben niye böyle kaldım ya? Ben bir reset çekeceğim. <laughs> Oyuna düştüm. Benim parçalı. İlginç. Önceki elin birincileri bunlarmış. Birinci ve ikinci. Burada kılıç mılıç. Şurada altına. Aa, direkt buradan üstüne gelip alabiliyormuşuz. Uğraşmaya <laughs> gerek yokmuş. O ne ya? Araba var orada. Dur bakayım. Burada trambolin var. Neymiş? Rolls Royce Vehicle Town. Bodyguard Cosmetic VIP Name Tag VIP Overhead Tag 2 Daily Regen Tokens 1.5 Up Bus 1.5 Pearls 1.5 XP. Ne diyorsun oğlum? Bu herhalde VIP. Evet. VIP alıyorum. Ben bilmem kaç Robux'a. Dur, merak ettim. Join now diyeyim. Diyoruz. Hadi. Aman hiçbir şey çıkmıyor, geç. Aa, topa binebiliyor muyum? 1400 Robux nedir? Geç ya. Top sandım ya. Sevmiş. Işıkmış. Ben diyorum. Ne bu?
Hadi hadi git. Ya bir bitmedi ya. Herkes ölmüş zaten. 3 tane ada kalmış. Hala şeyler çıkıyor. Aa, ne oldu? Oyuna düştüm ben. Koş, oynayacağım ben. Yani yo, buraya kadar gelebiliyormuşum. Ama ben niye buraya düştüm? Ve nasıl düştüm? Aa, burada çıkabiliyor mu? Aa, su bastı. Öldüm. Çok garip şeyler oluyor şu an. Hiçbir şey anlamıyorum. Oha, ben nerede doğdum ya? Aa, burada elmas var, alayım onları. Da nasıl alacağım ki? Ha, oradan. Şuradan dolanabilir miyim ki oraya? Bir yol var ama. O oyun bitti. Roblox Class kazanmış. Tamam diyelim. Ana bu ne? Ben geçeceğim. Buradan geçemiyoruz diyecektim. Oyun başlıyor. Bir bakalım. Oyun başla artık. Heh. Aa, 3 tane aynı kişi adada, aynı adada doğmuş ya. Hayır. Bir şey aldım. Ne aldım? Oho, ama bu da olmaz ki ya. Daha ilkten. Neydi o benimki? Speed hız botu. Ya. Onu da atlayamadık. Arkadaşlar ben başka bir server'a girip geleyim çünkü bu oyunun bitene kadar 3 yıl geçer. Hemen şöyle donduralım. Evet arkadaşlar, başka bir server buldum. Geldim. Şimdi oyun 5 saniye sonra başlayacak. Birinci 12.636 diyor ama bu neyin birincisi ki? He, oha. 12.326 kere kazanmış. Adam. Ne? Top 1 kir. Ben şuraya gideceğim. Ay, zıpla, su gelecek. Şimdi bir de buraya da bir şey geliyormuş. Oraya trambolin geldi. Buraya hortum geldi. Ya bala bak ya, gitti oraya fırladı ya. İşte ben o bal bende yok işte. Trambolin, herkes trambolin. Allah Allah Allah. Ulan herkes buraya geldi. <laughs> Bu ne ya? Bir şey olsa burada hepimiz gittik. Bilmem kaç kişi. En az 10 kişi. Bir de oluyormuş. Allah oldu. Zıpla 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 lan zıpla işte. Allah. <laughs> Hepimiz öldük ya, şuraya bak. Çöp gibi. Hepimizin parçaları da. Aa, çok şanslıyım. Al şunu. Ne işe yarıyorsa bu. Aa, paraymış bunlar. Şimdi o koş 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 zıpla. Ya yine yetişemedik ya. Üf.
Şuraya çıkayım. Deneyeceğim çıkmayı. Ben eskiden ninjaydım oğlum. Evet. Cidden çok iyi bir ninjaymışım ben. Hadi koş. Yine girmeye çalışayım bakayım oyun alanına girebileceğim mi? Az önce girmiştim. Hadi gir. Yapabilirsin. Hemen buraya girmemiştim. Nereye girmiştim ben? Şuraya girmiştim. Koş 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 koş. Heh, buraya girdim ben. Giremiyoruz. Olmuyor bu sefer. <laughs> Oyun yemedi. Neyse. Şu arkada bir yer var. Orada ne? Bu adamda niye kırmızı şeyler çıkıyor? Ne yazıyor bir şey? Yazı mı yazıyor? Yo, efekt almış adam. Adamdaki efekte bakıyor. Adam pro. Burası da öyle sahil. Kaydırak maydırak var mı ya, bari kayalım. Yok galiba. Buradan bir şey alabiliyoruz mu? Ne varmış ki dondurma? Deneyelim. Alınmıyor. Buraya gidelim. Evladım çok uzaklaşma bakayım. Gel buraya. Ha, ona göre bak. Bak ben şemsiye çıkarım ha, deliyim ben. Hop. Oh, zıpladı. Süpermen oldum ben herhalde. O ağaçtan oraya zıplar mı ki? Bilmiyorum, belki zıplayabilir, deneyeyim. Çık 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 çık. Ağaca çık. Aa, burada daha büyük var. Ona çık. Oy. Yok, buradan zıplamaz ya. Aynen. Impossible. Buradan çıkabilir miyim ya? Biraz eğilimli çünkü bu. Aa evet, çıkabiliyorum galiba. Yok, çıkamıyorum. Hadi çık. Oyun niye dondu biraz? Bir kasıyor şu an oyun. Oyun kasma kendini. Sakin oyun. Oyun sakin, kasma kendini. Şöyle bir gidelim bakalım. Burada da hiçbir şey yokmuş. Tamam diyor, ne bu? He, öyle dans mı ediyor? Neyse şöyle gidemeyelim. Şöyle yine şemsiyeyle ben oraya atlayacağım. Nasıl becerdiysem buradan oraya atlamayı. Ya işte bu. Koş koş koş. Şöyle gideceğim. Buradan başka yol var mı? Şöyle zıplayabilir miyim? Aa, böyle çıkabiliyor, tamam. Çık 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 çık. İşte bu. Şuraya atla. Ah, atlayamadık ya. Ana. Başka biri çıktı. <laughs> Dedim ne oluyor? Biri çıktı. Ya üf, 2 saat gider şimdi. Koş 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 koş.
Şuradan çıkıyordu galiba. Hı, aynen. Oradaki ağacı atlayabilmem lazım benim. Buradan oraya atlar mı ki? Allah. Ya atlamadı ya. Şuradan direkt şöyle atlayabilir miyim? Yok. Koş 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 koş. Atla atla atla. Hadi zıpla. Hadi zıplasana. Tamam hadi. Heh. Çıkıyordu bir ara. Heh, çıkıyor. Ya çıkmıyor. Allah Allah, kafayı yiyeceğim. Çık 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 işte çık. Kafayı yedirtme bana oyun. Bak. Şimdi niye çıkmıyor? Hadi bana açıktı bunu şimdi. Niye çıkmıyor ha? <laughs> Kafayı yiyeceğim. İlla ağaçtan çıkacağız. Tamam. Şuradan. Çıkamıyoruz. Oyun bitti. 17. olmuşuz. Cidden çok iyi. Para geldi birazcık. Şöyle ben kendime bir bakayım. Ben neredeyim? 47, 47, 47, 48, 49. 5 kişi falan ölmüş orada. Ya ben niye çıkamıyorum şimdi buraya? Az önce çıkabiliyordum rahat rahat. İlginç. Ha, oyun başlıyor. Şöyle duralım adamızda. Ya yine bir şey olmasın ilk önce benim adamda. Heh. Hep de yanımdakinde hortum çıkıyor. <laughs> Bak gitti oraya fırladı ya, ne kadar ballı. Şuraya fırladı. Baktığım yere doğru. Şimdi ben en köşeye gideceğim. Koş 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 koş. En köşeye gidemedik. Bu dinozorlarla kaldık. Allah'ım bir şey olacak gibi hissediyorum. Bıçak geldi. Bıçak. Hayır. Ya öf. Adamdaki bala bak ya. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.